Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün hava yağmurlu olduğu için çekebileceğiz mi çekemeyeceğiz mi pek bilmiyorum ama insanların arkasından gidip balonu şöyle patlatacağız. Bakalım insanlar korkacak. Sonra ise suçu onların üstüne atacağız. Çağlar da engelli gibi. Nasıl yapacaksın sen? Heh, aynı böyle engelli gibi onun balonunu patlattım, parasını ver diyeceğiz. Bakalım tepkileri ne olacak, onlar size göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videonun da ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya 3000 like istiyoruz. 3000 like gelirse bunun ikincisi gelecek de diyoruz. O zaman videoya geçiyoruz. Ya ne yaptın?
Ne oluyor ya?
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Abi manyak mısınız? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun sen? Çocuğun balonunu patlattın kardeşim benim, bak ne yapıyorsun ya?
Abi sen patlattın, ne yapıyorsun ya?
10 liraya almıştım zaten ben. Nasıl ben patlattım ya?
Abi manyak mısınız ya?
Kardeşim bak sana değdi patladı. Dur oğlum, dur oğlum bir. Ne yapıyorsun kardeşim?
Abi ben burada oturuyorum, sen gelmişsin, ne yapıyorsun ya?
Ya yazık değil mi çocuğa, bak Allah yaptığı şeye bak ya. Bak şimdi sinirleniyorum bak ha.
Abi ne diyorsun ya?
Ver 5 lirayı.
Abi ne parası ya?
Ver 5 lira. 5 liraya aldım ben, ağlıyor çocuk. 5 lira versene.
Abi ne parası istiyorsun ya?
Nasıl ne parası kardeşim? Balonu patlattın çocuğun.
Ya yürü git abi ya.
Çocuğun balonunu patlattın bak. Ağlıyor bak bak. Şemsiye alıyorsun bak.
Abi ne diyorsun ya?
Şemsiye alıyorsun kardeşim. Balon yerine şemsiyeyi.
Ya abi manyak mısın? Ver şemsiyeyi ya.
Kardeşim bak çocuk bak çıldıracak şimdi bak ha. Şimdi saldıracağım sana bak şimdi ha.
Bana ne abi çocuğundan ya? Bana ne?
Yaptığın şeylere bak, balonu patlattın çocuğun ya. Dur oğlum, tamam oğlum.
Abi.
Hadi yürü oğlum gidelim. Gidelim. Vermiyor musun 5 lira?
Ya abi ne parası istiyorsun ya?
Kardeşim bak çocuk ağlıyor, 5 lira versene.
Ya bana ne, bana ne?
Sen yaptın.
Abi ben ne yaptım ya?
Tamam oğlum yürü hadi yürü. Öbür dünyada bu çocuğun azabını çekersin sen. Yürü yürü hadi. Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptın hanımefendi sen? Balonu patlattın çocuğun, balonunu patlattın ya.
Balonu patlatan sizsiniz.
Hayır, senin saçlarına değdi patladı ya.
Ya saça değince patlayan bir şey değil balon.
Balonu bak patlatmışsın çocuğun. 5 lira verir misin?
Ya saçmalama. Ben patlatmadım.
Bak çocuk sana değdi patladı bak, bu çocuk engelli bir çocuk. Hem 5 lira verir misin? Bak balon aldım ben. Ben son paramı verdim ben.
Ne yapabilirim?
Son paramı verdim, 5 liraya gittim balon aldım ben buna ya.
Şaka mısınız siz ya?
Nasıl şaka mısın?
Ya gidin başımdan.
Balonu bak patlattım, parasını ver.
O balonu ben patlatmadım. Balon saçı değince patlayan bir şey değil.
Sana değdi. Sana değdi. Oğlum tamam bak sinirlendi çocuk bak.
Ne yapabilirim? Bu sizin sorununuz.
Bak çocuk sinirlendi bak, yaptığı şeye bak, ayıp ya. Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum hadi.
Ya şuradan uzaklaşır mısınız lütfen?
Tamam hadi. Ay. Ne oldu? Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya?
Yaptığınız şeye bakın ya. Bak adamın balonu patladı.
Oğlum siz kendi yaptığınız şeye bakın amına koyayım.
Nasıl yaptığım şeye bakın ya. Balonu patlattın, çocuğun balonu patlattınız.
Ay kendiniz geldiniz patlattınız, farkında değil misiniz?
3 kişi. Sen dur. Nasıl?
Ya yürü bunlarla mı?
Parasını ver. Parasını ver. Parasını vermiyor etmiyor ya. Farklı farklı yerlere gidip insanları arıyoruz. Siz de bizim emeğimizi karşı olarak bu videoya 3000 like yapın arkadaşlar. Görüyorsunuz yağmurda, çamurda sizler için video çıkarıyoruz. Siz de bizim emeğimizi karşı olarak bu videoya 3000 like yapın diyoruz. O zaman video devam ediyoruz.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptın? Ne yaptın birader sen?
Abi ne yaptım ya?
Çocuğun balonu patlattın bak. Motor atarken bak balon patladı.
Ne yapayım abi ya?
Nasıl ne yapayım ya? Ver parasını.
Yok abi param ya.
Nasıl para mara yok ya?
Vallahi yok abi.
Ulan adamın balonunu patlattın sen ya. Bak engelli bu çocuk ha.
Yok abi param yok ya.
Son para 5 liraya verdim ben balon aldım çocuğa.
Yok abi param yok.
Nasıl yok?
Yok abi. Yok param yok ya.
5.
Yok yok.
Kaç para? 5 lira ver.
Yok abi vallahi yok ya.
5 lira kardeşim, 5 lira. Kardeşim 5 lira versene.
Yok abi ya. Yok abi.
Niye patlattın çocuğun balonunu?
Yok abi.
Nasıl yok abi? Çocuk bak 5 lira diyor. Kaç para?
5 lira.
5 lira. Ver.
Yok abi.
Nasıl yok?
Yok abi.
Niye patlatıyorsun birader o zaman? Niye patlatıyorsun sen?
Yok abi ya. Param yok ya.
Hadi yürü bakalım. Ayıp ama yaptın ha.
Ya abi.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Ay balonu patladı. Kardeşim dur bir tane.
Ne yapıyorsun sen?
Balonu patladı bir tane dur ya.
Niye patlatıyorsun?
Ben patlatmadım ki, balon kendi kendine patladı.
Nasıl patlıyor ya?
Balonum nerede benim ya? Kardeşim bak balon.
Başlatma balonu kardeşim. Yağmur yağıyor zaten.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Balonu patlattın.
Bana ne balonundan?
Sana değdi ya.
Bana ne?
Nasıl bana ne ya?
Niye patlatıyorsun kardeşim arkamdan?
Sen sana değdi patladı benim balonum. 5 liraya almış.
Lan nasıl patlıyor, ben diken miyim?
Vallahi abi 5 liraya almış. Ben getirdim balonu patlattı. 5 lira ver.
Lan bir yürü git, ne 5 lirası amına koyayım ya? Hem gelmiş konuşuyor hem de gelmiş burada bana 5 lirasın ya.
5 lira ver. Sen balonu patlattın. Öyle şey mi var ya?
Ya yürü git kardeşim işine.
Polis ararım şimdi ha. 5 lira ver.
Arasana ya.
5 lira ver.
Ara polisi.
5 lira ver.
Ara. Polis ara.
Telefon kullanmıyorum ben.
Ben arayayım al. Al. Gel kimi arıyorsan.
Tamam yürü git ya. Yürü git ya.
Gel şurada balon patlatıyor benim.
5 liralık balonu patlattın sen ya.
Lan ne yapayım 5 lira balonu ben?
Senin yüzünden patladı hep.
Patlatmasaydın.
Şimdi gideceğim ta 2 kilometre.
Bana gidersen git.
Ne oldu? Balon patladı. Çocuğun balonunu patlattın hanımefendi.
Ben bir şey yapmadım. Ben dokunmadım ki.
Nasıl okumadın?
Ben arkam dönük oturuyordum, bir şey yapmadım.
Bak çocuğu ağlattınız hanımefendi. Bak çocuk 5 liraya almışsın, balon almışsın, bak patladı ağlıyor bak şimdi.
Da ben bir şey yapmadım ama.
Korktunuz herhalde ya.
Evet.
Ya ama yaptığınız ayıp şimdi bak çocuğun balonunu patlattınız.
Ama benim arkam dönüktü. Ben neden patlatayım ki bir de?
10 lira ver.
Oğlum yapma, oğlum sakin ol.
Aa, ben neden veriyorum? Ben patlatmadım ki.
Oğlum yapma.
İyi mi?
Oğlum sakin ol bak çocuk. Bak çocuğu üzdün bak şimdi ha.
Ama bir şey yapmadım ki. Ay, iyi mi? Bir sıkıntı var mı?
Çocuğum iyi misin? 5 lira ver.
Ama ben patlatmadım.
5 lira ver.
Ben neden veriyorum siz?
Sen kendini patlattın, arkanı döndün bir şey patlattı çocuğa.
Ya ben arkam dönüktü. Neden patlatayım çocuğun balonunu?
Bak çocuk bak ağlıyor bak. Sinir krizi geçiriyor şu an bak. 5 lira verir misin hanımefendi? Bak alacağız.
Ama ben patlatmadım ki.
Git al. Git al bir tane sarı balon bak.
Ya ben patlatsam neyse de ben patlatmadım ama.
Kırmızı olmaz. Arkanı dönüktü bu çocuk böyle geçerken sırtındaki saçları mavi saçlarını değdi bu çocuğa ya.
Saç değmesiyle balon mu patlar?
Patlar.
Hayır patlamaz.
Sivri sivri yapmışsın. Oğlum ay tamam oğlum tamam.
O iyi mi ya?
5 lira ver.
Ya ben bir şey yapmadım, siz iyi misiniz?
5 lira bak, 5 ağlıyor bak.
Ya ben bir şey yapmadım, siz iyi misiniz?
Diyor.
Benim sevgilim gelecek. Burada görürse çok kötü şeyler olabilir.
Tamam sevgilim gelsin 5 lira versin.
Ya balonu biz patlatmadık, siz iyi misiniz?
Tamam git tamam oğlum tamam. Affetmiş seni. Bir daha olmasın diyor ama.
Affetmiş. Tamam.
Özür dile, özür dilerim de.
Ya niye diliyorum? Ben bir şey mi yaptım?
Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Yağmurlu havalarda sizler için sizlere güzel videolar çıkarmaya çalışıyoruz. Siz de bizim emeğimizin karşılığı olarak bu videoya 3000 like yapın arkadaşlar diyoruz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.